Hop, açtık. Bu koruma kutusuymuş zaten. İçinden bir sürü başka kutu çıktı. Softbox gridli. Bu çok önemli. Çok hafif zaten bu. Atın çantanıza, her yerde kullanın. Yani sadece yüzü mesela aydınlatmak istiyorsanız, geri kalan yerler karanlık olsun istiyorsanız özellikle bu ışığı yumuşatmak için softbox, ama bu önüne takacağınız grid tamamen ışığı bir yere odaklamak, dağıtmamak için. Bunu ben dolgu ışığı olarak da kullanabilirim. Bakın çok iyi. Bunu tripoda takmak için kullanıyoruz adaptörü. Işığı şöyle buraya geçireceğiz ve adaptörün önüne de istediğimiz her şeyi takabileceğiz. Bu adaptör. O bir çanta çıktı. Muhteşem. Arkadaşlar şöyle bir çantamız var. Bu çantanın içinde neler var? Şimdi görelim bakalım. Evet. İşte o cihaz burada. Şöyle çıkardım, attım. Her yerde sarı etiketler var. Bir silikon koruma var. Şu küçücük şey arkadaşlar yüz watt. Yani bunu her yerde kullanabilirsiniz. Bunlardan biri ışığın şiddetini ayarlıyor. Bir tanesi de ışığın tonunu ayarlıyor. Pili var. Bu pil arkadaşlar yan tarafa takılıyor. Şöyle şuraya takıp kullanıyorsunuz. İstediğiniz her yere götürüyorsunuz. Sanırım anladığım kadarıyla bir yarım saat falan çok rahat ışık vermemizi sağlıyor. Bu da ışığın yayılmasını engelliyor. Şöyle bir şey. Işığı bir noktaya gönderiyor. Yani şu yanlara gitmesini engelliyor. Bunu da kullanabilirsiniz odaklamak için. Bir askı bu. Type-C Type-C bir kablomuz var ve elektrik adaptörü. Kablosu çok sağlam, adaptörü çok sağlam. Bunları bağlayıp elektrikle de direkt uzun süre kullanabiliriz. Burada garanti kağıtları da var. Kullanım kılavuzu var. Böyle bir file var. Işığın kendisini koymak için anladığım kadarıyla ya da belki kablolar dağılmasın diye. Kutuda bunlar var. Çantamız gayet portatif. Şöyle kapatıp askı aparatı da var. Şuradan tutup bakın taşıyabilirsiniz. Her yere götürebilirsiniz. Yani muhteşem bir şey. yüz wattlık çok güçlü bir ışığı çantasıyla istediğimiz her yere taşıyabiliyoruz. Üstelik yanında bir pili var ve bu pili siz istediğiniz gibi böyle yarım saat kadar kullanabiliyorsunuz. E, bittiği zaman da kablosuna bağlarsınız. Öyle devam edersiniz. Pili burada. Pilin de hemen şurada özelliklerine bir bakalım. X yüz grip battery diyor. iki bin altı yüz M A H. Güzel. Dediğim gibi yarım saat falan gidiyordur büyük ihtimalle. Belki daha kısıkta kullandığımızda daha uzun sürede gidiyor olabilir.